Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Ülkeler, ben okulunuza yeni geldim. Hocam ben de neden bu hocayı tanımıyorum diyordum. Hocam yeni geldiğinize göre bu ders tanışacak mıyız? Hayır tabii ki, bu şekilde vakit kaybetmeye gerek yok, zamanla tanışırız zaten. Dostlar bu arada emeğe karşılık beğeni atmayı, abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünü sola kaydırarak ücretsiz bir şekilde hype tuşuna da basmayı unutmayın. Hocam peki sizin branşınız ne? Kesin matematiktir. Bence biyoloji. Hayır fizik. Kimya da olabilir. Coğrafya.
Bence edebiyat.
Yoksa felsefe mi? Hiçbiri değil ülkeler. Başka ders kalmadı ki hocam. En önemlilerinden birini unuttunuz. Ne kaldı ki başka? O zaman şöyle söyleyeyim, insanlığın en başından beri olan ve ruhun gıdası olan bir ders. Ruhun gıdası mı? İyi de bu müziğin tanımı. Bravo, sonunda biri bildi. Evet ben yeni müzik öğretmeninizim. Ama hocam siz vakit kaybetmeyelim ders işleyelim dediniz, biz de şey sandık. Ne sandınız söyle söyle. Şey işte hocam, yani daha önemli bir ders sandık. Al işte biri daha ülkeler, bakın ben anlamıyorum müziğe neden böyle davranıyorsunuz, benim dersim önemsiz değil, en az matematik kadar önemli. Ama hocam yani müziğin sınavı bile yok ki. Sınavı olmayabilir ama bu not vermediğim anlamına gelmiyor, notlarınızı ders içi katılımınıza göre vereceğim. Nasıl yani, herkese yüz vermeyecek misiniz? Hayır tabii ki, onu unutun, herkes ne kadar emek verirse o kadar puan alacak.
Eyvah eyvah, bu sizin sınıfta kaldık kesin.
Hayır, sadece diğer derslere gösterdiğiniz özeni bu derse de göstermeniz gerekiyor. Artık başka sorusu olan yoksa ilk dersimizin konusunu söylemek istiyorum. Yok hocam, bu dersimizin konusu benim şarkım. Bu derste bir şarkının nasıl yapıldığını anlatacağım ve ikinci ders siz şarkılarınızı gelip tahtada söyleyeceksiniz. Oha artık. Biri bir şey mi dedi bana, öyle mi geldi? Yaşasın dedim hocam. Tamamdır, şimdi beni dikkatlice dinleyin. Şarkı iki parçadan oluşur, bunlar müzik ve sözdür. İlk olarak müzik kulağa hoş gelen notalar dizisidir. Notalar farklı sıralarla dizilerek farklı müzikler ortaya çıkar. Ayrıca notalar kadar hangi notanın hangi müzik aletiyle çalınacağı da önemlidir. Çünkü müzik türleri böyle çıkar: pop, metal, arabesk, elektronik ya da klasik müzik gibi. Söze geldiğimizde en önemli unsur kafiyedir, yani sözlerin sonundaki ses benzerlikleridir. Her sabah yerim yemek, ne güzel bunu demek, güzeldir seni dinlemek. Eve gidince yaparım kek. Bu bir örnektir, bunun gibi yapmalısınız. Ayrıca nakarat dediğimiz yani tekrar eden kısım var. Burası şarkının en önemli yeri olduğu için özenle yazılmalı. Evet, dersimiz bitti. İkinci ders sizi dinleyip notlarınızı vereceğim. Kardeşim ne yapacağız, ben nota falan bilmiyorum. Kardeşim benim de hiçbir bilgim yok, galiba sıfır alacağız. Ortalamamız çok düşecek, bir şey yapmamız lazım. Sen söz yazabilir misin peki? Hayır kardeşim, ben kafiye falan yapamam. Eyvah eyvah, neyse hadi sınıfa dönelim.
Evet, herkes hazırsa sırayla gelin, bana yakın oturan öğrenciden başlayalım. Hocam şey ben yapamadım. Tamam sıfır o zaman sıradaki. Ben de yapamadım. Sana da sıfır sıradaki. Ben de yapamadım. O zaman şöyle sorayım, yapabilen var mı? Ülkeler hepinize sıfır veriyorum o zaman. Ama hocam biz nota falan bilmiyoruz ki. Nasıl yani, önceki hocalarınız öğretmedi mi? Hayır hocam. O zaman size bir hafta süre veriyorum, topluca toplanıp bana tek bir şarkı getirin, birlikte çalışın ve öğrenin, tamam mı? Tamam hocam. Haftaya bugünkü dersimizde burada sözleriyle birlikte bir arkadaşınız söyler. Hocam bir hafta az değil mi? Normalde hiç süre vermeyebilirdim. Hocam nasıl on ülke bir araya geleceğiz? İster birinizin evinde ister parkta, onu da siz düşünün. Evet ülkeler, şimdi nasıl yapalım sabah müzik hocasının dediği olayı? Evet, kimin evinde toplanalım? Ben gelemeyeceğim arkadaşlar, siz halledersiniz. Neden senin yerine yapalım Birleşik Krallık? Benim size bir faydam dokunmaz.
Ben de gelmeyeyim.
Sadece biz mi yapacağız, o zaman kimler gelecek? Ben gelirim. Ben de gelirim. Kardeşim beni biliyorsun zaten. Tamam o zaman bu dörtlüyle bizim eve gidelim. Şimdi ne yapacağız? Görev paylaşımı yapmalıyız. Müzik kısmını ben yapamam. Tamam, müziği Azerbaycan'la ben yaparım. Siz de söz yazarsınız ve söylersiniz. Ben utanırım. O zaman müziği siz yapın, biz söyleyelim. Yok yok ben söylerim, siz yapın müziği. Peki ne tarz yapalım, mesela pop mu arabesk mi? Bence metal yapalım. Rus oyun havası yapalım. Arkadaşlar biraz mantıklı düşünün, zor olanları yapamayız. Mesela metal yapsak nasıl söyleyeceksiniz? Doğru, haklısın. O zaman pop yapalım, en mantıklı o. Yok rap yapalım. Tamam biz müziği yaparız da sen söyleyebilir misin? Evet ben uzun zamandır dinliyorum. Emin misin? Evet sen bana güven. Tamam biz içeri gidelim araştıralım. Biz ne yapalım? İstiyorsanız gidebilirsiniz, işimiz uzun. Kardeşim burada araştırabiliriz ve müziğimizi yapabiliriz. Kardeşim sen biraz araştır, sonra ben de araştırırım. Tamamdır kardeşim. Kardeşim yapabildin mi? Yok kardeşim, bu iş aşırı zormuş ama deneyeceğim. Ama bak akşam oldu, hadi uyu, yarın yaparsın. Bu işi bitirmeden uyumam. İyi tamam, hadi iyi geceler. Kardeşim sen hala devam mı ediyorsun? Kardeşim sonunda bitti. Nasıl olmuş? Güzel olmuş, eline sağlık. Şimdi bunun üstüne notaları eklemek kaldı. Onu ben yapayım kardeşim. Emin misin, onu yapmak daha zor ama. Evet sen çok yoruldun, sıra bende. Kardeşim dört gündür hiç dışarı çıkmadın, olmadıysa olmaz, bu kadar kendini üzme. Kardeşim müjdemi isterim, sonunda bitti, bence çok güzel oldu. Aç kardeşim, çok merak ettim.
Kardeşim harika olmuş, şimdi sadece sözler kaldı, doğru mu? Evet, yani bizim işimiz bitti. Amerika ile Rusya'yı çağıralım o zaman. Artık gelebilirsiniz. Fazla uzun bir konuşmaydı. Vakit kaybetmeyelim diye kısa konuştum. İyi yaptın. Aha geldiler. Bugün herkes hızlı. Türkiye müziği yapmışsınız. Evet, hazır mısınız? Hazırız. Nasıl olmuş? Müzik olarak iyi de üstüne nasıl söz yazacağım? Yani duygusal olmasın. Zor müzik yapmışsınız böyle gizemli gibi. Rusya bu kadar oldu, beş gündür uğraşıyoruz, istersen gelsen yap. Yok yok tamam, çok güzel olmuş. Rusya sen de söz yaz da artık ben söyleyeyim. Söz öyle bir anda yazılmaz, ilham gelmesi gerekiyor. Nereden gelecek peki bu ilham? Bilmiyorum. Ne zamana gelir? Birazdan gelir herhalde. Geldi mi? Hayır. Peki ya şimdi? Hayır gelmedi. Of gelsin artık ya, onu mu bekleyeceğiz? Amerika darlama, ilham bir anda gelir ama bir olay olması gerek. Rusya araştırmışsın. Evet araştırdım, şimdi gidiyorum, belki dışarıda ilham gelir, sözleri yazınca gelirim. İlham gelmiyor ya. Dur bir dakika. İşte ilham geldi bu yangın musluğu sayesinde. Şimdi götürebilirim. Al Amerika. Rusya sanki yangında yazmışsın gibi sözleri. Yangında değil de ilham benzer şekilde geldi. Nasıl yani, nereden geldi? Söylemem, o benim sırrım. Amerika nasıl sözler, beğendin mi? Fena değil ama benim söylememle muazzam olacak. Yapabilecek misin? İki gün sonra sınıfta söylemen gerekiyor. Siz bana güvenin, sadece mikrofon lazım. Tamam ben getiririm onu. Bir de şarkının müziğini sınıfta açmamız için radyo gerekiyor. Bizim evde radyo vardı, onu da ben getiririm. Tamam o zaman iki gün sonra müzik dersinde görüşürüz. Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Geçen haftadan söylediğimiz gibi bugün yaptığımız şarkıyı dinleyeceğiz. Hangi arkadaşınız söyleyecek şarkıyı? Ben hocam. Seni tahtaya alalım, hazır olduğunda başlayabilirsin. üç, iki, bir.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engelleri.